Tank.
Doğukan benimle var mısın?
<laughs> Hadi gidelim.
Halfway there, we have the
<laughs> Ama işte ikimizde de sniper var ya. Ama bize fark eder mi?
Hiç fark etmez.
Merhabalar.
A'ya kadar gidelim ya. <laughs> Büyük ihtimalle yarı yolda patlayacağımız için. <laughs> Bas kornaya bas, biz geliyoruz da. 15 canım gitti.
<laughs> Benim gitmedi. Adam geliyor bana.
Birini öldürdüm ama sen neredesin?
Şu binanın içinde adam galiba. Ya da arkasında bir yerde.
We have lost objective Duff.
Şimdi de bana geliyor. Canı az ama medik canını dolduracaktır.
Öldü. Şuradan geliyor biri.
Dur, yukarı çıkmam lazım. Göremiyorum şu anda.
Sana koşuyor. Benim görüş açımda değil.
<laughs> Uzaklı bombayla birini öldürdüm.
Öldü mü? O zaman odur.
Yok yok, evin içindeydi. Bizim az önce hani ben senden doğduğum
He, o zaman
We have
evin içindeydi.
burada adam var.
lost objective Edward.
Yakında.
Öldüm. Hemen gitme. Adam şeyden, o treadmill'den yukarı bakıyor.
We have taken objective Apples.
Aman aşağı bakıyor.
We have taken objective Butter.
Ağır makineli tüfek var. Adam şey yaparsa, seni önce görürse öldürür. Ama ateş ediyor herhalde şu anda.
Benim
Orada yatmış ateş ediyor büyük ihtimalle. Artık etmiyor.
<laughs> artık edemiyor. Merhaba.
Oy, tank altımızda.
Evet.
Sen ateş et istersen buradan.
We have lost objective Apples.
Seninki ses pek geliyor.
Adam geliyor galiba.
<laughs> 97 vurdum az önce bizi vurana.
Bomba geldi. Aşağı düştü. <laughs> Bir daha geldi, bir daha aşağı düştü. Adam geliyor buraya bu arada.
Bırak gelsin. Gelsin gelsin. Ben aşağıda bekliyorum onu.
Ben de bakıyorum aşağıma. <laughs> Abi biz nasıl bir ite dönüştük bir anda ya.
We have taken objective Edward.
Aynen kanki.
An enemy armored train has arrived.
Aşağıda mı o hala?
Bilmiyorum ki.
Aşağıdaymış.
We have taken objective Duff.
Kanka ölüyorsun galiba.
We have lost objective Butter.
Gibi. Düştüm. Bu W var ya. Delirtecek beni yani. <laughs> Aşağıda sıkıştım. <laughs>
We have taken objective Charlie.
Sen de doğuyorum. 7 saniye, 5 saniye.
Bekliyorum kanka, ateş etmemeye çalışıyorum. Geliyor adam. Geldi. Yere yattı yine. <laughs> Abi ya.
A'ya flare atabiliyor musun? Allah razı olsun. 30 mermide öldürdüm sniper'ı. En az 5-6 tanesi de vurdu yani. Aşağıda bir sürü kişi var kanka.
Allah! <laughs> Fark ettim kanka.
Öldün mü?
<laughs> Hayır.
İyi tamam. Doğdum.
Ne oluyor lan? Bomba attı Allah manyağı. Geliyorlar bu arada. Yanıyorsun Fuat abi. Geliyor. Bir daha geliyor.
Öldürdüm birini.
Bir daha geliyor.
Geliyor.
Göremiyorum ki ben.
Öldü. Nasıl ölmedi lan?
We have lost objective Charlie.
Mayına bastı ölmedi. Aşağıda bekliyor. Seni bekliyor. Ateş ediyor herhalde şu anda değil mi?
Bir daha var. Ben ateş ettim, öldü de. Bir tane öldü de bir tane daha var sanki.
Doğdum.
Emin değilim.
We have lost objective Freddy.
Lan! Adam ölmüyor ya. Bu sefer de ben öldüm. Ama sniper vurdu o sefer beni. Uzaktan.
Ha, iyi tamam. Bekliyorum.
<laughs> Ya oğlum, şu an var ya tamamen itlik peşindeyiz.
Evet.
Takıma hiçbir yararımız yok.
Aha, tankla geliyorlar. Bu sefer tankla geliyorlar Deniz. <laughs>
Çıkma bence.
Etrafa bakayım. Şurada.
Nerede?
İşaretli. Ah be, adamın şey silah gitmiş. Onu alacak.
Abi nasıl bu kadar sabit sıkabiliyorlar? Gerçekten çıldıracağım ya. Adam gördüm lan.
Ne tarafta?
We have taken objective Apples.
Sağda sanki adam gördüm.
Yanlış silah almışım burası için ya.
We have lost objective Edward.
Tamam, bizim adamların biri öldürdü onu. Oradakilerden birini. Diğerini de öldürmeye gidiyor.
Ay burayı yıktılar. <laughs>
İki kişi bana sıkıyor ya. Abi adam gözükmüyor camın kenarından ama bana sıkabiliyor.
Biliyorum.
We have taken objective Charlie.
Adam koşarak sana geliyor.
Yes. Gel hele gel.
Neredesin sen?
Elimde SMG var.
Elimde LMG var. Lan! Süvari vurdu.
Bu dışarıdan vurmuştur.
Ne? Abi yeter, ben süvarilere <laughs> ölmek zorunda mıyım sürekli? Tank geliyor.
Bekliyorum. Yalnız tank içeri bakarsa öldüm.
We have taken objective Butter.
<laughs> İkimiz de yerdeydik değil mi?
<laughs> Evet.
Tank. Tank tank tank.
Nerede?
Yanıyor.
Bende şey yok ki.
We have lost objective Duff.
Bu arada şu binada adam var ya.
Önümüze bakıyor şu an. Tam üstünde. Tamam.
Ya kanka adam bir anda döndü. Ben şu soldaki binaya gidecektim. Yendik. <laughs> Abi çok it bir bölüm diye.
<laughs> Karaktersizlik.
Var ya tamamen karaktersiz gibi oynadık yani.
Karaktersizlik. <laughs> Adamlar içeri girmeye çalışıyor ya bir de. <laughs> İkimiz de yerdeyiz.
<laughs>